Erbakan hocamız bu kafada değildi. Ben ona bizzat dedim, şurada evde hanımı vefatından sonra mevlid okun, Ramazan'da, Fatih Camii'nde, Resul Hoca ben, bir de Mehmet Kayam vardı olabilir bizim dernek başkanı. Üç kişiydik, gecenin biri ikisi. Hocam dedim, şu siyaset işini bırak. Zaten sen de diyorsun ki, bizim müşahit bile bize rey vermemiş. Çünkü bir tane rey çıkmadığına göre müşahit de bizi kandırmış diyorsun. Ya ayıp oluyor, biz üzülüyoruz dedim. Sen dedim bu kadar evliya ulema görmüşsün. Ta Ali Haydar Efendi'nin falan hepsinin dersinde oturmuşsun. Biz dedim senden bu dine hizmet bekliyoruz. Şimdi yaşlısın, daha çok hizmet edersin. Bak dedim hocam dedim. Sen öldüğün zaman Vehhabiler Vehhabiydi diyecek, İrancılar İrancıydı diyecek. Ne olur şu siyaseti bırak da beş on vilayette büyük toplantı yapalım. Ha ben siyaseti yapmazsam partililer ki particiler gelmez, salon boş kalır, korkma. En önce ben oturacağım, cemaati de ben toplayacağım dedim. Sadece ehli sünneti anlat. Ali Haydar Efendi kimdi, Mehmet Zahid Efendi kim, mezhepler niye lazım, tasavvuf niye lazım? Bu gençliğe bir daha bir rehberlik yap dedim. Adamcağız böyle ağladı. Kimse bana böyle bir yol açmıyor, bana böyle bir şey bir tek sen dedin, kimse demiyor bana dedi. Ne büyük bir şey söylüyorsun biliyor musun dedi bana. Ne büyük teklif yapıyor. Zaten o sırada tabii ağırlaşmıştı ama yine bir şey yapabilirdi ve lakin fırsat vermediler adama. Kendi adamları da hainlik ettiler. Adam ölür ölmez en yakındaki adamlar şimdi aleyhine konuştular. Hala da onun yanında geziniyorlar. Aleyhine konuşuyorlar mübarek adamın. Yazık günah. Bu adam size İslam'ı, dini öğretmiş. Rahmetli Özal bile bizim Efendi Hazretlerine demişti ki Çankaya'da o zaman vefatından evvel. Biz anamızdan babamızdan din, iman, namaz, abdesti öğrenmedik dedi. Bize hepsi teknik üniversitede Erbakan öğretti abdesti namazı dedi. Hepsinde Erbakan Hoca'nın hakkı var bugün namaz kılanların, bu gençlik büro bürokrasinin. Takunyalı takunyalı adamın adını çıkarttılar. Adam Allah adamıydı. Ama dedim hocam, İrancılar İrancı diyecek, Vehhabiler Vehhabi diyecek. Ne olur şu ehli sünneti bir anla anlatmadan ölmeyin dedim yani. Çünkü ben biliyorum sizin şuurunuz. Tanıştığınız Evliyaullah'ı anlatsanız yeter, şeyhleri anlatsanız yeter. Onların konuştuklarından biraz misal ver. Zeki adam. Şey yapamadı tabii rahmet, nasip olmadı. Fakat ben şahidim ki bizim itikadımızdaydı. Ben şahidim, yanında ne kadar oturmuşum ben. E adamcağız, onun için ya Rabbi sen ona çok rahmet eyle. Onun istediği ehli sünnet yolu üzere İslam'ın, Kur'an'ın, nizamın adil düzen dediği. Ne demek adil düzen dediği? Kur'an'dan bahsediyor, adaletten bahsediyor. Adil adalet. Adalet nerede var? Adalet Kur'an'da var. Adamcağız ne dedi yani? Ne yanlış etti yani? Vatanına milletine hiçbir hainlik etmedi. Ama adama neler ettiler, neler ettiler. Onlara da efendim Allah Teala e, belalarını dünyada ahirette veriyor, verecek. Ama biz şimdi kendimiz kendimize bela açmayalım.
Bu adamların yoluna sahip çıkmak lazım. Yani itikadi yönlerine. Şimdi parti işleri gelir geçer, o açılır, o kapanır. Bize ne particilikten. Ama biz dava ise bu mesele, bu adam ehl-i sünnet itikadında, hocaların, şeyhlerin, aziz efendilerin, Mehmet Zahid efendilerin, Ali Haydar efendilerin yanlarında derslerinde büyümüş adam. Onun için e, o itikadı muhafaza etmek lazım. Bahri Zengin diye bir adam vardı. Bilmiyorum sağdır. O da onun baş adamlarından parti işinde. Bir gün geldiler bizim eve. Efendiyi de bekliyorum, gelecek. Oturuyoruz. Hiçbir şey yok. Benim kütüphanelerimi gördüler böyle. O Bahri Zengin kimmiş bilmiyorum. Dediler işte yüksek seviyeli bir şey. O Erbakan Hoca ikisi. Durdu durdu baktı böyle. Aa kitaplar maşallah falan. E bu Buhari var ya dedi. E hiç dedi bunda da dedi. Sosyalden bir şey yazmaz dedi. Erbakan Hoca bir bozuldu böyle. Ondan sonra dedi ya üç mezhepte seferilikte namazları cem etmek var. Bu Hanefi'de niye yok dedi ya. Hadisi falan görmemiş. Yani İmam-ı Azam niye böyle yapıyor? Hoca durdu mübarek adam. Yahu dedi o hadisleri dedi İmam-ı Azam senden önce görmüştür dedi ya. Sen ne konuşuyorsun dedi ona ya. Herkesin kendine göre delili var. Onların dehası var, içtihadı var. Onu susturdu orada, bozdu ama işte yanında böyle adamlar vardı mezhepsiz. Ondan sonra İrancı, ondan sonra Vehhabi. Adam da ne yapsın? Bu siyasette biliyorsun çıfıt çarşısı, her sınıf gelmese rey alacaksın. Böyle adam da perişan oldu gitti. Halbuki ilme uğraşsaydı, ehl-i sünnet düzenini yani insanlara anlatsaydı bir gençlik bir çığır açtı. Allah Teala daim etsin. Ama maalesef safkan olmadı. İçeride itikat bozuklukları maalesef var. Onun için birkaç hafta evvel demedim mi ki bu milli görüş şu İrancılıktan kurtulmadan iflah olmaz? Burada demedim mi? Ah iki hafta hiç haberim yok, bir şeyim yok. Evliya mı oldum acaba ya? İki hafta sonra bir defa Ahmet-i Necat pat diye gelmiş. Ya Rabbel Alemin. Allah'ım ya Rabbim sen fazl-ı kereminle doğruyu anlat bu kardeşlerimize ya Rabbi. Bu Şia'nın zulmünden bizi kurtar ya Rabbi. Bunların takiyesini dışarı çıkar ya Rabbi. İç yüzlerini dışarı vur ya Rabbi. Hazreti Sıddık'a söven, Ayşe anamıza söven adamların biz yüzüne bakamayız. Biz Müslümanız ya. Nasıl bir şeydir bu arkadaş ya? Adamın adı Ahmet Mehmet diye olmaz. İtikat kalptedir, ehl-i sünnet olacak ya. Ehl-i sünnet olmayandan bidat ehli oturmayın diyor. Oturmayın. Yüzlerine gülmeyin. Birlikte olmayın. Hürmet eden dini İslam'ı yıkmaya yardım etmiştir diyor. Ehl-i sünnet dışı fırkaya hürmet eden İslam'ı yıkmaya yardım etmiştir. Neye tezahürat yapıyorsun arkadaş, kardeşim ya? Ehl-i sünnet Müslüman mı bulamadın kardeşim? Allah Tebareke ve Teala. Ya Rabbi, ne bileyim, benim gibi düşünen çoktur da benim gibi konuşan kalmadı. Allah'ım sen tesirini halk eyle. Cümlemize hidayetler bahşeyle. Fazl-ı kereminle bu ümmeti ikaz eyle. Bu içimizdeki takiyeci düşmanına karşı bizi uyar ya Rabbi.